Zehracığım bak ne diyeceğim sana. Ben bir okulda kamera önü oyunculuk eğitimi veriyorum. Dersleri çektirmek için de kameramana ihtiyacım var. Dersleri çekeceksin yani ya. Öyle kafan karışmasın, çok kolay bir iş. Haftada 3 gün geliyorsun, bir de kasetlere tarih yazacaksın. Bu haftalık 400 lira para veririm. Bir de arada bir yemek ısmarlarım. Ne diyorsun?
Ben bir şey demesem?
De ama bir şey de ya. İstemediğini söyle en azından. Ben senin için diyorum ya Zehra.
Yok, isterim, isterim de. Haftada 3 gün zor gelirim ben. Yani hastayım hastayım derim, ikinci haftada kaytarmaya başlarım.
Ya arada bir olur öyle şeyler. Ben seni idare ederim.
Ya arada bir diye başlar, sonra bu Zehra'yı da çekim yaptır bakalım.
Nasıl yani? Hiç mi gelmezsin ya?
Ya diyelim ki geldim. Benim kafam karışık ya. Bin türlü şey düşünüyorum ben. Çek dersin çekemem. Çekerim kaseti unuturum. Hadi kaseti unutmadım diyelim, bu sefer tarihi yanlış yazarım.
Yapma ya.
Yani geldim diyelim. 2 haftada 800 lira param olur. İyi para. 3. hafta gelir miyim? Gelmem. Gideyim yiyeyim bu parayı ya diye düşünürüm kendi kendime.
Doğru söylüyorsun bak.
4. hafta bu sefer o 400 lira az gelir bana. İnsan değil miyim? Nankörüm sonuçta. Ha, 5. hafta bu sefer seni beğenmem. Gelişi güzel laf sokarım öyle. Hepi topu 6 hafta sürer bu iş. Kovarsın sen beni.
Anladım.
Ama isterim, isterim tabii.
E iyi o zaman gel başla kız.
Ha.
Ne yaptınız, anlaştınız mı?
Vallahi sadece şimdi anlaştık, hayırlı uğurlu olsun.
İyi iyi. Eti senin, kemiği benim abi.
Sadi halam program çıktım diye sorup duruyor. Rambo'da uyuyakalmış. Rambo'dan sonra devam ettim program diyor.
Ya işte ilk bölümü yayınlamadılar. Biz de ikinci bölümü çektik gönderdik. Bekliyoruz.
Sadece rica ederim kapatalım şu bahsi Allah aşkına ya. Olan oldu bitti oğlum işte. Hadi içelim. Zehra sen içki falan içmiyormuşsun ki. Bildiğin sünger gibi emiyormuşsun ya. Ben senin içtiğini içsem var ya kesin komalık olurum ha.
Ya daha da içerdim de bana ayrılan sürenin sonuna geldim.
Ha? Ne diyeceğim bak şimdi biz seninle birazdan iyi polis kötü polis oynayacağız, tamam mı? Ben çocukların eğitmenleri olduğum için onlara daha böyle geliştirmesi gereken yönlerinden bahsedeceğim. Anladın?
Anladım.
Sen de ablaları olduğun için onları böyle yalandan öveceksin, güzel laflar edeceksin onlara, pohpohlayacaksın onları.
Aa, Sadi sana benim olayımdan bahsetmedi sanırım.
Ne olayı?
Ya şöyle ki ben aslında...
Ya hadi Zehra, hadi geç kaldık hadi.
Abla mı dedin sen?
He, abla dedim, teyze mi diyeyim?
Işık hala çıkmadı herhalde Murat abi.
İşiniz, gücünüz dedikodu lan. Zevzeklik yapma Muzaffer.
Bayan üzerindeki metal eşyaları bıraksın, bir daha geçsin.
Ha. Tamam ya. Benim değil. Ya, uzun hikaye. Ha. Bu benim.
Allah Allah.
Yalnız bayanı bunlarla içeri alamam.
İyi tamam kalsın, dönüşte alırsın.
Sen bunlara göz kulak ol Muzaffer. Hadi.
Ve yalnızlık. Yalnızlık beni bir gölgem gibi takip edecek biliyorum. Kızgın değilim, kırgın değilim. Alışmaya çalışıyorum.
Cahit arkadaşımızı alkışlıyoruz. Şimdi çok güzel bir performans sergiledin. Bravo. Elbette benim söyleyecek iki çift lafım var sana. Ama isterseniz Zehra ablamız önce anlatsın, eleştirsin. Onun da söyleyecekleri vardır muhakkak. Değil mi Zehra ablası? Zehra ne oluyor kızım? Konuşsana ablası. Konuşacaksın değil mi? Söyleyecek şimdi. Haydi bakalım.
Ya doğuştan bir yeteneğin olmadığı kesin. Yani eğitimle belki bir yere kadar ama doğuştan yok. Bunu biliyoruz. Yani hepimiz Natalie Portman'ı seyrettik. Bayağı kötü oynadın. Yani bayağı bayağı kötü oynadın. Hatta o kadar kötü oynadın ki yani sarhoş olmasaydım muhtemelen sonuna kadar seyredemezdim.
Zehra ablası. Ne oluyor lan?
Ve eğer Holden Caulfield'ı tanısaydın yalnızlığın ne demek olduğunu çok iyi anlardın. Yani sakın çocukluğunun arkasına sığınma çünkü ben tanıdığımda 9 yaşındaydım. Yalnızlıkla ilgili en ufak bir fikrim bile yok.
Ne diyorsun sen Zehra ya?
Ve bu 400 liraya çekilecek dert değilmiş, onu da anlamış bulunuyorum. Zam istiyorum hemen. Ciddiyim.
Evet çocuklar, şey yapıyoruz şimdi, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Erken bitiriyoruz bugün. Siz şimdi hep beraber kalkıyorsunuz doğru evlerinize. Ben anne babalarınızı arayacağım. Tamam. Hadi bakalım.
Sakın kimseye bir şey anlatmayın. Herkes özlemeye başlıyorsunuz sonra.
Sen ne yapıyorsun sen ya? Olayın ne senin?
Tamam biliyorum, kovuldum.
Şu aletleri kaldır, yastıkları topla. Şunu da al. Kovulmakmış. Öyle kolay değil o işler Zehra Hanım. Al şunu. Al.